Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 7.30. Buzluktan milföy çıkarttım. Dedim ki şöyle bir gözleme yapayım. Değişiklik olsun sabah için. Çayımı da demledim. Kahvaltıyı da hazırladım. Öyle canlarım, şunu altına azıcık kısayım da. Sanki bugün biraz serin gibi hava. Şimdi bütün her yerin camı açık. Bayağı bir esiyor. Geçen halıyı kaldırdım ya, bunu yaydım. Allah, halı gidince rahatladım. Hemen bunu kaldır, sirkele, güzel süpür, sil. Hayal Hanım da orada yatıyor ama dediğim gibi serinlemiş hava. Evet, şöyle onun tabağa aldım. Götürelim, kahvaltımızı yapalım oğlumla. Ben şimdi ilk başta hep öyle yapıyorum. Bir bardak çayımı içeyim. Oğlum da anca gelir zaten. Ona eşlik ederim. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun. Saatlerimiz 11. Bir yarım saat önce dükkana geldik arkadaşlar. Aslında evden 10'a doğru çıktık da Üsküdar'da işlerimiz vardı. Onları hallettik. Dedim ki buraya güneş vurmadan çiçeklerimi bir sulayayım. Bayağı bir susadılar çünkü. Güzellikler sulansın.
Şimdi orkideyi de götüreceğim. Onu da sulayacağım. Onu da çünkü 3 gün falan olmuştur sulamayalı. Evet, sana da getirelim su yavrum. Şunu da götüreyim. Bunu da suya bırakalım. Yapraklarını da güzel sileyim. Şurada neredeydi ya o kök? Size göstereyim mi? Bakın. Cimcime kökünü uzatmış. Ya. Şimdi gideyim bunu güzel bir sulayayım. Evet, orkideyi de suya bıraktım. Şimdi şu güzelliği de bir sulayayım. Kendime de bir Nescafe yaptım arkadaşlar. Nescafe içeceğim gidip. Saat zaten kaçtan? Birden sonra doluyum. Müşterilerim gelecek. Luka'ya da verelim su. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 7'yi 20 geçiyor. 7 gibi çıktık dükkandan. Gelirken de şöyle BİM'den karpuz aldık. Bu senenin ilk karpuzunu keseceğiz bakalım. İnşallah güzel çıkar. Haktan'la birlikte seçtik. Şöyle bir tane şoktan şu misin peyniri var ya. Biz bunu seviyoruz. Bundan bir tane aldım. Bir tane şöyle tam buğday ekmeği aldım. Tarihine de baktım. Yumuşak yani, yumuşacık. Bazen böyle alıyorum. Artık sıcaktan mıdır nedir, böyle tarihi olduğu halde içinin bazen böyle küf oluyor. O yüzden böyle baktım. Yeni gelmiş zaten bugün. Şu BİM'in tandır ekmeklerine bayılıyorum. Şöyle ince ama yumuşak. Bir tane de bundan aldım tandır ekmeği. O kadar fazla bir şey almadım zaten. Bir eksimiz yoktu. Yemeğimiz de var. Şey yapacağım şimdi. Karpuzu keseceğim. Kesilmiş bir vaziyette dolaba koyacağım ki çabuk soğusun diye. Daha sonra dedik ki bir çay suyu koyayım önden. Karpuz peynir yaparız böyle. Bu akşam böyle geçer. Belki de isteyen yemek yer. Var çünkü kızartmamız var. Ha, kızartmayı da çıkartırım. Zeytinyağlı barbunya var. Makarna var. Öyle ortaya karışık bir menü yaparız bakalım. Şimdi şu karpuzu bir keselim. Kaç kilo? 8 kilo mu 9 kilo mu öyle bir şey aldık. Evet, hadi bismillah.
Ben ilk şu başlarını alıyorum karpuzu keserken. Siz nasıl kesiyorsunuz? Bazen böyle diklemesine kesen de var. Ne bileyim, böyle gördüm, böyle öğrendim. Böyle kesiyorum. Böyle kolay oluyor çünkü. Şu baş kısımlarını şöyle çıkartıyorum. <clears throat> Daha sonra dikiyorum karpuzu. Şöyle uzunlamasına yarıyorum. Bismillah. Valla güzel koktu ama içine bakacağız. Aa, güzel. Baksanıza. Güzel. Ne oldu, karpuz mu yiyeceksin Hayal? He hayo. Bırak gelsin bakayım. Karpuz mu yiyeceksin? Al. Al. Bazı kediler yiyor ya. Sen de mi yiyeceksin dedim de yok. O merakından geliyor. Merak ediyor ne yapıyorum burada. İyi, çok öyle aman aman çekirdekli bir karpuz da değil. Ama daha tadına bakmadım. Görünüşü, kokusu güzel. 9 küsüre düşmüştü kilosu. Aklımdaydı zaten, alacaktım. Fiyatının düşmesi de iyi oldu. Normalde 14 küsür, 15 mi 14 küsür mü ne satılıyordu kilosu. Bim'de bir de şokta düşmüş karpuzun kilosu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben bunu böylece dolaba koyayım. Bir soğusun ya da büyük tabağa mı alsam? Yok ya, bu. Allah'ım bu çayları ne kapatıyorlar böyle, açılmıyor.
Şimdi ne gider aslında biliyor musunuz? Bir Türk kahvesi. Vallahi canım nasıl istedi. Bugün ne günlerden? Perşembe. Hiçbir şey yok televizyonda. Zaten diziler sezon finaline, çoğu da finale girdi. Dün Şahane Hayatım bitti mesela. Cumartesi Kardeşlerim final komple bitiyor. Ondan sonra başka ne final olduydu ya? Başka? Ha, Gaddar var. Ben onu izlemiyorum zaten. Hiç izlemedim yani. Evet, balkona çıktım. Bu saatlerde normalde hep benimkileri suluyorum. Şöyle güzel güzel sulansınlar. Çiçek mi açmış? Ay yok. Biberler daha açmadı da onlar daha zaten geç çıkıyor. Domateslerin maşallahı var. Şuradaki şişeleri dolduracağım, o yüzden yerdeler. Domateslerin maşallahı var. Şu da yamulup yamulup duruyor ya. Şunu bir sabitlesem aslında şöyle iyi olacak da bakalım. Sana da dökelim. Tamam. Sardunyaları da suladık. Ay, balkon çok güzel esiyor ama. Vallahi çok güzel esiyor. Cimcime nereye? Böyle akşam otur burada bunları izle. Nerede yavrularınız, nerede yavrularınız? Çatının öbür tarafına götürdüler herhalde. Nerede çocukların? Geçen gün eşim sabah burada videolarını çekmiş. Tam şurada bu martı yemek yedirirken. Buraya bir yere koyarım arkadaşlar size izlemeniz için. Çok tatlılar ya. Annem onları yukarıya terasa su koyuyor. Devamlı tazeler, Allah razı olsun. <clears throat> Kargalar olsun, martılar olsun hep oradan su içiyorlar. <laughs> Görmediniz herhalde, bakın. Bakın. Yavruyu gördünüz mü? Ha, geliyor. <laughs> Allah'ım bu dış ya.
Ne yapıyorsun orada? Bakın orada. Bir tanesi de şurada. Bakın şu annesine orada kafası gözüküyor. Hadi bakalım gireyim içeri, çay artık demini almıştır. Gideyim çaylarımızı koyayım. Böyle karpuzlu peynirde biraz kahvaltılık çıkartayım. Kızartmamızı çıkartayım. Bir akşam yemeğimizi yiyelim. Evet, soframızı hazırladım. Tam bir yaz sofrası olmadı mı Tolunay?
Evet.
Karpuz, peynir, kızartma. Şimdi çaylarımızı da koyalım. Yazın öyle hafif hafif. Çok sıcak yemek yenmiyor. Gene pişiriliyor da tencere yemeği. Saatlerimiz 9.30 oldu arkadaşlar. Karnımızı doyurduk. Sofrayı falan topladık. Daha sonra bulaşıkları falan da yıkadım. Çaylarımızı koyduk. Çay içiyoruz. Geçen gün şu şeyleri, Amerikan servislerini Hakmar'dan almıştım. Size video çekmediğim bir gündü. Gayet hoşumuza gitti ama böyle. Hem bardak altlığı kullanmaya gerek kalmıyor. Tatlı falan da koydum. Öyle videomu da burada kapatayım canlarım. Hayal de orada uyumuş. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.